Arkadaşlar hepinize selamlar. Ben Hasan hocanız. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Keyifler yerindedir. LGS ve Lise Hocam kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle beraber ebob, ekok ve aralarında asal sayılarla ilgili tabii ki konuşma yapacağız. Anlatmaya çalışacağız efendim. İnşallah bu kısımları anlarsınız. Önemli bir konu çünkü altını çiziyorum, önemli. LGS 2023 için bu konu gerçekten de değerli ve önemli olacaktır. Peki arkadaşlar, biz LGS 2023 için sizler için elimizden gelenin fazlasını yapmaya devam ediyoruz. Devam da edeceğiz. Gerektiğinde konu anlatıyoruz. Motivasyon videosu çekiyoruz. Ek olarak bilgi yarışmalarıdır. Canlı yayınlara başlıyoruz artık. Pazar günü oturup beraber canlı yayında yapacağız. Ve bu şekilde ilerleyeceğiz. Muhteşem içerikler oluşturacağız. Sizler de tabii ki onları kaçırmamak adına abone olmayı unutmayın efendim. Evet, hazırsınız biliyorum. Hemen başlatacağım. Hemen başlatıyorum. Gelsin mi? Hadi gelsin. Şu an kayıttayız. Çok güzel. İlk sorumuzdan başlayalım efendim. Hadi ilk sorumuzdan başlayalım efendim. Şimdi burada bize ne demiş biliyor musunuz? Demiş ki yukarıdaki, bak buna göre hangi renk aracın plakasında bulunan sayılar aralarında asaldır? İlk önce şunu bilelim. Aralarında asal demek ne demek? Aralarında asal. Şimdi arkadaşlar aralarında asal demek şu şekilde düşüneceğiz. Diyeceğiz ki bu sayılar sadece ama sadece ortak olarak 1'e bölünebilir diyeceğiz. Yani ortak hiçbir böleni olmayacak. Birden başta ortak hiçbir böleni olmaması gerekiyor. Eğer böyle bir durum olursa bunlar aralarında asaldır diyeceğiz. Bu kadar basit. Başka hiçbir şey yok. Not almak istersen bunu not alabilirsin. Mesela soruya baktığımızda diyor ki yukarıda bir garajda park halinde olan 4 araç görülmektedir diyor. Bakalım 4 tane araç görülüyor. Evet, çok güzel. Peki buraya baktığımızda arkadaşlar 4 araç görüyor. Hangi renk aracın plakasında bulunan sayılar aralarında asaldır demiş. Hemen baktığımızda gri için düşünüyoruz. Şimdi 54 ve 550 516 yazıyorum bak. 54 ile 516'yı yazdım. Şimdi bunu bu şekilde değerlendirme yaptığımızda hemen bakıyorum. Ha, arkadaşlar aklıma gelmişken söyleyeyim. Bugün ya da soru çözümü ondan sonra anlatayım, tamam. <laughs> Dağılmayın. Evet, 54 ve 516'ya baktığımızda son rakamına baktığımızda 4 çift olduğu için arkadaşlar bu çift olduğu için bu o zaman ne olacak? 2'ye bölünebilir zaten. Tamam mı? Çift olduğu için 2'ye bölme kuralımızdan biliyorsunuz ki 2'ye bölünür deriz. Çok güzel. Okey. Diğerine bakıyoruz. Yani siyahı gitti. Çöpe attık siyahı. Hemen diğerine bakıyoruz. 51 ve 85'e bakıyoruz arkadaşlar. 51 ve 85 kısmına hemen bakalım. Şimdi 51 3'e bölünebilen bir sayı. Ama 85 3'e bölünmüyor değil mi? 5 13 yapıyor.
3'e bölünemiyor. Peki ne yapacağız hocam? Ne yapacağız? Bakın arkadaşlar kesin bir böleni var zaten belli ama nasıl yapacağız biliyor musun? Bak şu 85 kesinlikle 5'e bölünebilir mi? Hemen 85'i 5'e böldüğünde kalana baktığında arkadaşlar 8'in içinde bir kere var biliyorsunuz ki. Baktığımda burada 35 kalacak. Değil mi? O zaman burada ne kalacak? 7 kalacak. 17. Baktığımda 51 17'ye bölünebiliyor. Değil mi? 3 kere 17 51 yapmaz mı? Evet. O yüzden de arkadaşlar biz ne yapacağız bunda? Bunlar da aralarında asaldır diyeceğiz. Tamam mı? Bunları da almıyoruz. Peki buradaki yeşil de gitti. Hemen bakıyorum maviş kısmına bakalım. 63 ve 121'e bakıyorum arkadaşlar. 63 ve 121. Hani dedik ya bunların arkadaşlar bölenleri kısmına baktığımızda tabii ki sen burada bölen bilmeyi bilmen gerekiyor. Yani bölünebilme kurallarını bilmen gerekiyor. Mesela 2'ye bölünebilme kuralına baktım ikisinde de olmuyor. 3'e bölünebilme kuralına bakıyorum, bu 3'e bölünebiliyor. Buraya baktığımda 2, 3, 4 bölünemiyor. 5'e bölünebilme kuralına baktım. Burada bak 0 var. Pardon 0 yok, 5 yok. Burada 0 yok, 5 yok. Tamam bunlar 5'e de bölünemiyor. 7'ye baktığımda 63 zaten 7'ye bölünemiyor. O zaman ben diyeceğim ki bunların hiçbiri bu kurala uymadığı için bunlar aralarında asaldır diyeceğim. Tamam mı? Aralarında asaldır. O zaman cevap ne olacak arkadaşlar? Tabii ki de mavi olacak. Şimdi arkadaşlar bu soruya bakalım hemen. Hemen okuyoruz. Bir bakalım bir şeyler anlayalım. Demiş ki buna göre Era ile Ceren'in sınıflarında toplam en az kaç öğrenci vardır demiş. Peki şimdi baktığımızda bir kursta düzenlenecek gezi için kursta bulunan öğrencilerin her birinden eşit miktarda para. Bak şimdi bu eşit miktarda para bize soruyu çözdürecektir, tamam mı? Yani şöyle düşünün. Her bir öğrenci eşit miktarda para veriyor. Hem Eray'ın sınıfı hem de Ceren'in sınıfı fark etmiyor. İkisinin sınıfındaki öğrencilerin verdikleri para sayıları yani para miktarları aynı, eşit toplamıştır. Kendi sınıflarında paraları toplayan Eray ile Ceren arasında aşağıdaki konuşma geçmiştir. Tamam, konuşmaya baktığımda ben dahil sınıfın tamamının 540 TL topladığını, Ceren'in sınıfı da 468 TL toplamıştır. Peki bakın burada yapmamız gereken şudur. Akıllı olacağız. Arkadaşlar bütünden parça ilişkisini biliyorsunuz değil mi? Bütün parça ilişkisini. Aslında bu bütün parça ilişkisi bize neyi verecekti? EBOB'u verecekti. EBOB'u. Evet, çok güzelsiniz. Peki EBOB neydi? EBOB dediğimiz aslında en büyük ortak bölendi. En büyük ortak bölen, başka hiçbir şey yok. Konuyla ilgili hiçbir şey yok EBOB'un. En büyük ortak bölen diyeceğiz. Yani sen bütünden bir parça elde edersen EBOB'a gideceksin. Baktığımızda burada 540 bütünleri var, 468 bütünü var. Bizden eşit miktarda istediği için para miktarını istiyor aslında. O toplanan eşit miktar nedir diye soruyor. O yüzden ben ikisini de ortak bölen bir sayı olacağını biliyorum ve ikisinin EBOB'unu bulmaya başlıyorum arkadaşlar. Hemen geldim buraya 540'ı yazıyorum.
Evet, 540 ile kaçı yapıyoruz? 468'in EBOB'unu alıyorum. Bu şekilde EBOB bu şekilde alınıyor. 540'a 468 dediğin hop çizgini çektin. Ondan sonra devam ediyorsun. En küçük asal sayı hangisi? 2 mi? 2 ile başlayabilirsin kafan karışmaması için. Hemen 2'ye bölünebilme kuralını hatırlıyoruz. Sonları çift, çift olduğu için 2'ye bölünebilir. Hemen 2'ye böldüm. Ben 5'in içerisinde 2'nin 2 kere olduğunu görebiliyorum. Buradan bir 14 kaldı. 14'e 7 koydum. 0'a baktığımda 270 şeklinde yazabiliyorum. Peki 4'ün içerisinde 2'nin 2 kere olduğunu görüyorum. 6'nın içerisinde 2'nin 3 kere olduğunu görüyorum. 8'in üzerinde 8'in içinde 2 4 kere vardır. 4'ü yazdım. Peki tekrardan 2'ye bölünebilir çünkü bak 0'a 4. Ben o zaman şunu da yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Şuna dikkat edin. Lütfen ama lütfen ortak bölüyorsa yuvarlak içerisine alın. Veya yuvarlak içerisine alın veya kare içerisine alın veya yıldız koyun yanına. Fark etmez. Yeter ki orası belli olsun. Yani onun ortak böldüğü belli olsun. Okey, okey. Peki hemen 2'ye bölebilirim ben. 2'ye böldüğümde bak burada 1 kaldı. Burada 35 kaldı. Hemen 2'ye böldüğümde 1 kaldı. Burada 1 kaldı. 14 olduğu için 17 o şeklinde yazıyorum. Bu da böldüm ortak. Hemen öğretmenim bunu da ben ortak içerisine aldım. Yuvarlak içerisine aldım. Çok güzelsin. Bakın artık 2'ye bölünebilme kuralı bitti. 3'e bölünebilme kuralına bakıyorum. 3'e bölünebilir. Nereden biliyorum? Sayıların rakamları toplamı. 5, 6, 3 daha 9 yapar. 3'e bölünebiliyor. 7, 1, 1 daha baktığımızda yine 3'e bölünebiliyor. O yüzden 3'e böldüğümde ben buradan 13'ü 3'e bölersem, yani 13'ün içinde 3 kaç kere vardır? 3 kere olduğu için, pardon 4 kere olduğu için arkadaşlar 4'ü buraya yazıyorum. Burada kalan 15'i de bu şekilde 5 şeklinde yazıyorum. Peki 11'in içinde 3 kaç kere var? 9, 3 kere var. O zaman 9'u 3'ü buraya yazıyorum. Özür dilerim, 3'ü buraya yazıyorum. Değil mi? 3 kere 9'dan düşünün. Burada 27 kalacak. 27 kaldığında da burası da 9 olacak. Peki 3'e bölünebildi mi? Evet, 3'e bölünebildi öğretmenim. O zaman ben bunu ne yaptım? Yine tekrardan aldım, işaret verdim. Ortak böldükleri için hala 3'e bölünebiliyor bunlar. 3'e bölersem burası 15 olacaktır. Burası 13 olacaktır. Bu da zaten bölündüğü için işimiz tamam. EBOB dediğimiz, yani EBOB'u bulduk ya arkadaşlar. Şurayı sileyim. Yeterli olacaktır bizim için burası. EBOB'u bulduk ya. EBOB dediğimiz şudur. Niye devam etmiyorum? Çünkü kural. Bir tane daha kuralımız var. Kural şudur. Aralarında asal sayıların EBOB'u 1'dir. Bak bunların EBOB'u 1'dir arkadaşlar. Aralarında asal çünkü artık bölenleri yok. O yüzden bitti, artık yapmıyorum. Peki ben buradan hemen ne yapıyorum? Buradaki şeyi buluyorum. Tamam mı? EBOB'unu buluyorum. Hemen çarptım. 2 çarpı 2 çarpı 3 çarpı 3 şeklinde yazdım. Peki burası bana neyi verecektir? 4 çarpı 9'dan 36'yı verecektir. Yani her bir öğrenciden aldığımız para 36 TL'ymiş. Örnek veriyorum. Her bir öğrenciden 36 TL almışız. Bak toplam kaç para toplamış orada? 540 lira toplamış. Hemen ben geliyorum diyorum ki 540 TL'yi 36'ya bölersem buradan 15'e yakalayacağım. Çünkü bak burada düşün, burada 540'ı 36'ya bölersen 15 çıkacak. Direkt burada çıktı zaten. Peki 540'ı 5 540'ı değil tabii ki. Diğer sayımız neydi? Ceren'e bakıyoruz. 468 demiş. 468'i 36'ya bölersem buradan da 13 kalır. Zaten toplamını sorduğu için 15 artı 13'ten 28'i yakalayıveriyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar 3. sorumuza baktığımızda hemen 3. sorumuzla ilgili yorum yapacağız fakat bir soruyu okumamız gerekiyor. Buna göre tüm deniz bisikletleriyle botlar aynı anda binebilecek toplam kişi sayısı aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Hangisi olabilir? Peki. Şimdi devam edelim bakalım ne demiş. Bir işletmede görseldeki gibi 4 kişilik deniz bisikletleri ile 5 kişilik botlar bulunmaktadır. Tüm deniz bisikletleri ve botlar aynı anda binebilen toplam kişi sayıları eşittir. Şöyle düşünün. 4 kişilik ve 5 kişilik olmak üzere burada ne var? Ekipman diyelim tam bunlara. İşte biri deniz bisikletiymiş, biri botmuş. Arkadaşlar bunlardan belki de 10 tane var, belki de 20'şer tane var. Bilmiyoruz. Ama bir miktar var. Şöyle diyoruz. İkisini de dolduracak kişi sayısı neymiş? Eşit, eşit yani eşit. Toplam kişi sayıları eşit olduğu için o zaman ben diyorum ki 4'ü ve 5'i, 4'ü ve 5'in ortak bir katı olan bir sayı olması gerekir düşünüyorum. Yani aslında bize burada ne vermiş? Bir parça vermiş değil mi? Şu bak 4 ve 5 bizim için bir parça. Bir parça bütün ilişkisi var. Yani parça vermiş, bizden bir bütün istiyor. Abi hemen aklına ekok gelecek. Peki öğretmenim ekok nedir? Ekok dediğimiz en küçük ortak kat. Yani iki sayının en küçük ortak katını alacağız. Biz sonra bunu arttırabiliriz. Yani mesela diyebiliriz ki 20 bulduk, 40 diyebiliriz, 60 diyebiliriz. 20'nin katlarını alabiliriz. O en küçük katı çünkü. Bir de burada olabilir demiş. Peki arkadaşlar yapmam gereken şudur. 4 ve 5'in ekokunu almaktır. Mesela ben bu şekilde yazıyorum. 4 ve 5'i yazıyorum. Zaten kuralımız var. Bakın kural. Kural, kural, kural. Arkadaşlar dedik ya 2, yani aralarında asal sayıların EBOB'u 1'dir dedik. Aralarında asal sayıların ekoku da ikisinin çarpımıdır. Bu kadar basit. Tamam mı? Aralarında asal olduklarını biz görebiliyor muyuz? Evet, ikisi aralarında asal, ortak böleni yok. Peki hocam ben bu şekilde ekok nasıl yapılır? Nasıl bulacağız hocam ekoku derseniz hemen ben size ekok kısmını çiziyorum. Bak yine aynı mantıkla EBOB gibi çizdim bir tane çizik. Sonra 2'ye bölmeye başladım. 2'ye bölünebilir mi? Hemen şuraya baktığımızda evet 2'ye bölünebilir. 2'ye bölersem burada 2 kalır. Bu bölünmediği için 5 kalacaktır. Sonra tekrardan 2'ye bölebilir miyim? 2'ye böldüm. Burası 1'dir. Burası hala 5'tir. Ve 5'e böldüğümde burası 1 olacaktır. Sonra ben bunları ne yapıyorum? Çarpıyorum. 2 çarpı 2 çarpı 5 şeklinde yazıyorum. Ve buradan da 4 çarpı 5'ten de 20'yi yakalıyorum. Yani bunların ekoku 20'ymiş. Zaten ben bunu yapmama gerek yok ki. Bak bu işlemi yaparak ne yaptım? Zaman kaybettim. O yüzden ben o kuralı bilirsem aralarında asal sayıların çarpımı bana ekokunu verecekler için 4 çarpı 5'ten 20'yi de yakalayabilirsin. Burada tamamız. Yani bu 20. Ama şöyle 4 kişilik olana 20 kişi sığıyor. 5 kişilik olana da 20 kişi sığdığı için toplamda kaç kişi var? 40 kişi. Tamam mı?
Ama bu ne? Tek, yani en küçük ortak kat kısmı düşünün mesela. Okey mi? O zaman bize neyi soruyor arkadaşlar? Şu şıklara göre ne yapmamız gerekiyor? Biz bunu arttırmamız gerekiyor. İkinci katını, üçüncü katını, dördüncü katını almamız lazım. Yani aslında buradaki sayılardan herhangi bir 40'a tam bölünmesi gerekiyor. Mesela ben buradaki sayıları böldüğümüzde 40'a tam bölünmesi gerekiyor. 100 40'a tam bölünmez. 110 40'a tam bölünmez. 120'ye baktığımda arkadaşlar 120'yi ben 40'a tam bölebilir miyim? Hemen kontrol ediyorum. Buradan 3 3 olduğunu düşünüyorum. Evet, 3 kere 40'tan 120'yi yakalayacağım. Zaten tam bölebiliyor muyum? Evet. O yüzden de cevabımız Ceyhan olacaktır efendim. Evet, hemen bakalım ne diyor bu 4? Diyor ki buna göre A artı B artı C artı D toplamı aşağıdakilerden hangisidir demiş. Bakalım. Görseldeki A, B, C, D sayılarından her biri harfin bağlı olduğu iki sayının en büyük ortak bölenine eşittir demişiz. Peki arkadaşlar şunu demek istiyor. En büyük ortak bölen neydi? En büyük ortak bölen, bak. En büyük ortak bölen EBOB yani EBOB. Peki EBOB almayı biz biliyoruz. O zaman ne yapıyoruz? Şu A sayısını bulalım. Yani 9 ile 18'in ortak bölenini alacağım ve A'ya yapıştırıp geçeceğim. Hemen 9 ve 18'in EBOB'unu alıyorum. Yazdım. Çizığımı çekiyorum. Ondan sonra bölmeye başlıyorum. 2'ye böldüm. Burası 9 oldu. Burası 9 oldu. Peki 3'e bölüyorum. Bu artık EBOB dediğimiz için almıyoruz. Ortak bölmediği için ikisini. Burası 3 oldu. Burası 3 oldu. Bu ortak böldüğü için alıyorum. Tekrardan 3'e böldüğümde 1, 1 oldu. O zaman burayı da alıyorum. Peki o zaman bunun EBOB'una baktığımda arkadaşlar ne olacaktır? 3 çarpı 3'ten bize 9'u verecektir. Peki o zaman A'mızın değeri 9 imiz. D hemen <laughs> konuşamıyorum. 9 ve 25'e baktığımızda arkadaşlar hemen şu şekilde bir tane daha küçük bir çizgi çekiyorum ve diyorum ki 9 ve 25'in EBOB'una hemen bakalım diyorum. Diyorum. Hemen baktım 9 ve 15 mi? Pardon, 25'in EBOB'una bakıyoruz. Hemen buradan bir çizik daha ekledim. Diyorum ki 3'e bölebilirim. Ben bunu 3'e böldüm. 3 değil mi? Bu hala 25. 3'e bölüyorum. Burası ne var? Ya zaten bunların arkadaşlar kuralımız vardı ya. Kuralımız neydi? Kuralımız iki aralarında asal sayıların EBOB'u 1 değil miydi? Bak 9 ve 25'e baktığında bunlar aralarında asal. Değil mi? Aralarında asal. Aralarında asalsa o zaman EBOB'ları ne olacaktır? 1 olacaktır. O zaman D'nin değeri 1 olacaktır arkadaşlar. Peki 25 ve 54'ün EBOB'una bakalım. Şimdi 25 ve 54'e baktığımızda 25 5'e bölün 5 6 5'e bölünebilir. 54 54'e baktığımızda bölünebilir mi 54? Yani şöyle düşünmemiz gerekiyor. Yine bunlar aralarında asal sayılar. Yine o zaman C'nin değeri ne olacaktır? C'nin değeri de 1 olacaktır. Peki 54 ve 18'e baktığımızda bunların EBOB'unu bulalım arkadaşlar. Hemen ben şurayı siliyorum. Bunların EBOB'u bulunur.
Çünkü en büyük ortak bölenini sorduğu için direkt hemen EBOB'unu alıyoruz tekrardan. B'yi bulabilmek için. Hemen şuraya 18 yazıyorum. Buraya 54 yazıyorum. Tekrardan çizığımı çekiyorum ve diyorum ki 2'ye böldüm. 2'ye bölersem burası 9. Burayı 2'ye bölersem buradan 4 gelecektir. 2, hayır 2 gelecektir, özür dilerim. 14 gelecektir. 7. Peki bir de 3'e böldüğüm arkadaşlar burası 3 olacaktır. 9 olacaktır. 3'e böldüm 1 olacaktır. 3 olacaktır. 3'e böldüm 1. Şimdi burada ortak olanlar neydi? Şurada 2, 3 ve 3'tü. O zaman ben ne yapıyorum? Bunlara gelip çarpı veriyorum. Hemen çarptığımda 2 çarpı 9'dan. Burası zaten 18 olacaktır arkadaşlar. Bir de burada 9 vardı. Bir de 1, 1 vardı. Yani şöyle en sonda 18, 9 ve 2'yi topluyorum buradan. 20, 29'u bulabiliyorum. Yani cevabımız Bolu olacaktır efendim. Evet, hemen 5 kısmını yorumlamaya çalışmamız lazım. Yorumlayabilmek için tabii ki soruyu okumamız gerekiyor. Hemen soruyu okuyalım. Baktığımızda buna göre iki kurbağanın karşılaşıncaya kadar yaptıkları zıplama sayılarının toplamı aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Tamam. Soruyu bir okuyalım. Bakın burada sana taktik ve size taktik vereceğim arkadaşlar. Bakın önemli taktik. Buradaki taktikler sana soruyu çözdürecektir. Tamam mı? Önemli ipuçları var. Rahatta kal, bende o iş. Hemen ipuçlarına bakacağız. Bakın. Okuyoruz. İki kurbağa düz bir zeminde birbirlerine doğru aynı zamanda zıplamaya başlıyor. Kurbağalar aralarındaki mesafenin tam orta noktasından bahsediyor. Yani sana soruyu çözdürecek yer neresi biliyor musun? Burası. Tam orta noktasıysa, burası tam orta noktasıysa o zaman buranın mesafesi nedir? X'tir. Peki buranın mesafesi nedir? X'tir. Eşittir. Eşit. Hocam bu bizim ne işimize yarayacak? Gör bakalım ne işine yarayacak. Bakalım. K noktasında, evet devam ediyorum. K noktasında karşılaşıyor. Her iki kurbanın zıplama mesafeleri sabit ve sırasıyla 60 santim ve 72 santimetredir. Sana şunu anlatayım, şunu söyleyeyim. Bakın 72 santimetre ve 60 santimetre X kısmına kadar ilerliyor muymuş? Değil mi? Sabit. Mesafeleri bak, zıplama mesafeleri sabit ve sırasıyla diyor. Arkadaşlar Allah'ını severseniz 60 santim 60 santim 60 santim giderek buraya kadar gidiyor. Bu da 72 santim 72 santim gidiyor bu. O zaman bu ikisinin ortak katı olan bir sayıdır. Çünkü ikisinde de x mesafe var. Ondan dolayı bize bir parça verilmiş. Bize bakıyorum ben parça vermiş ve parçadan bir bütün istemiş. Arkadaşlar Allah'ınızı severseniz parça ve bütün ilişkisinde biz ne göreceğiz? Ekok göreceğiz. Ekok. Ekok neydi? En küçük ortak kat idi. Peki en küçük ortak katsa ben hemen en küçük ortak katlarını alıvereyim gari. Hemen şöyle şuraya 72 yazıyorum ve buraya da bir 60 yazıyorum. Hemen ne yapıyorum? Çizığımı bu şekilde çiziyorum. Sonra bölmeye başlıyorum. Hemen böldüm, dedim ki 2'ye böleyim bunu. 2'ye böldüğümde 30 gelir. Burası da 36 olur.
2'ye böleyim dedim. Burasında 15 geldi. Burasında da 18 geldi. 2'ye bölüyorum. Burası 9 oldu. Burası hala 15, 2'ye bölünmedi. 3'e bölüyorum. Burası 3 oldu. Burası 5 oldu. 3'e bölüyorum. Burası 1 ve 5'e bölüyorum. Burası 1. Peki ben bunları gelip çarpıyorum. Çarpıyorum ki bunların ekokunu alıvereyim gari. Değil mi? Ekokunu almamız gerekiyor. Peki ben bunların ekokunu alabilmek için ne yapıyorum? Hepsini çarpıyorum. Bak 2'leri çarptığımda 8 var. 3 ile 3'ü çarptığımda 9 var. 5'i çarptığımızda da bu şekilde 5'i elde ediyoruz efendim. Peki ben bunu ne yapmam gerekiyor? 72'ye bölmem gerekiyor ki kaç tane adım attığını bulayım. 72'ye bölüyorum. Şimdi arkadaşlar şöyle düşünün. 9 çarpı 8 zaten 72 olduğu için buradaki 9 ve 8 gidiyor. O zaman ne kalıyor? 5. Yani şunu diyebiliyoruz. Buradaki birinci diyelim buna. Birinci kurbağa 5 adım atıyor olabilir. Tamam mı? 5 adım veya 10 adım veya 15 adım atmıştır. Yani bunların katlarını da düşünmemiz gerekiyor. Peki diğeri için düşünüyoruz arkadaşlar. 8 çarpı 9 çarpı 5. Burası nedir? Buranın mesafesidir. X'tir. 60'a bölersem ben bunu. Hemen 60'a bölüyorum. 8'e böldüğümde burası 12 olacaktır. Pardon 60'ı 5'e böldüğümde 12 olacaktır. 12'yi de 4'e bölsem burası 3 kalır. Buraya 4'e bölsem 4 kalır. Pardon 2 kalır. Buraya baktığımda 3'e böldüğümde 3 kalır. Burada kaç kalacak? 6. Ben peki bunları topluyorum arkadaşlar. 5 artı 6. 11 yaptı. 11 yok şıklarda hocam. Soru yanlış. Hayır. Sana ne diyor? Olabilir diyor. O zaman ben bunların katını almam gerekiyor. En küçük ortak katını bulduk ya. O zaman ben bir kat daha aldığımda bunun bir katı daha oldu. Ne olur? 22 olur. 22 tane olur. Bir tane daha alsam 33 olur. Tamam. O zaman cevap ne olacak? 33 olacak. Kek. Pes etmek yok. Devam ediyoruz efendim. Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar baktığımda buna göre taban ile tavan arasındaki mesafe metre cinsinden aşağıdakilerden hangisi olamaz demiş. Olamaz. Dikkat et. Peki arkadaşlar baktığımda olamaz diyor. Bakın burası 30 santimetreymiş. Burası 75 santimetreymiş. Yani şöyle düşünün. Burasını 75 santimetre olarak düşünün. Burasının 30 santimetre olarak söyleyin. 30 santimetre olabilir diyeceğiz. Arkadaşlar bakın. Mesafe eşit eşit. Buradaki mesafe de eşit. Buradaki mesafe de eşit. Peki okuyalım bakalım ne diyor. Yukarıdaki verilen taban ayrıtı 30 cm, yüksekliği 75 cm olan kare prizma şeklindeki özdeş kutular. Tabanı ve tavanı birbirine paralel olan depoya birer yüzleri tavan ile çakışacak olacak şekilde iki farklı yöntemle yerleştiriliyor. Yani ikisi de aynı şekilde tamamen doluyor abi. Tamam mı? Bu şekilde sıraladığımızda bu şekilde doldurabiliyoruz. O zaman ben diyeceğim ki 75 ve 30'un ortak katı olan bir sayıdır diyeceğim. Hemen diyorum. Yani 75 ve 30'un ben ekokunu alacağım.
Hemen 75 ve 30'u yazdım. O zaman bunların ekokunu alıyorum. 2'ye böldüğümde burası 15 olacaktır. Burası 75 olacaktır. 3'e böldüğümde burası 5 olacaktır. Burası 25 olacaktır. Peki 5'e bölüyorum. 1'e 1, 1'e 5 şeklinde yazdık. 5'e böldüm 1. Bu şekilde ifade ettim ve ben şunu şekilde yazayım. Aşağı kısma yazıyorum. Diyorum ki 2 çarpı 3 çarpı 25. Direkt 5 ile 5'i çarptım. Buradan 25 ile 2'yi çarparsam, 25 ile 2'yi çarparsam 50 yapar. 53'ü çarparsam 150 yapar. O zaman buranın sonucu ne olacak? 150 santimetre diyeceğiz. Peki arkadaşlar 150 santimetre. Bunu ben bir de ne yapmam lazım? 100 ile bölmem gerekiyor değil mi? Evet, 100 ile bölmem gerekiyor. Çünkü bana ne istemiş? Metre cinsinden istemiş. Hemen bunu 100'e bölelim. İşte 150'yi ilk önce 150'yi ben 100'e bölersem buradan ne kalır? 1,5 gelir. Var mı şıklarda? Yok. Peki iki katını alsam 300 yapsam mesela bunu. Çünkü en küçük ortak katını bulduk ya, katını alabiliriz. Yani 150 santimetre değil de 300 santimetre de olabilir diyebiliriz. Bunların katlarından biri bu en küçük katıdır. Peki baktığımda arkadaşlar ben şu şekilde yazıyorum. 300'ü 100'e bölersem ne olacak buradan? 3 kalacak. Şıklarda 3 var mı? Var. O zaman Adana değildir cevap. Peki baktığımda 3,6 olacak cevap belli de. Neden? Çünkü 3 1,5 ya. Mesela ben bunun 3 2 katını aldım. 3 katını alsam ne olur? 450 olur. 450'yi ben 100'e bölersem ne olacaktır? 4,5'i elde edeceğim. 4,5 de var. Peki ben bunun 4 katını aldığımda ne olur? 600 olur. 600 bölü 100 yaptığımızda da sıfırlar birbirini götürecek. 6 olacaktır. 6 da gitti ve Bolu kaldı efendim. Evet, ben <laughs> yerimi aldığıma göre tabii ki soruya devam ediyoruz. Hemen baktığımda diyor ki yolun uzunluğu 2 kilometreden az olduğuna göre yola en fazla kaç tane reklam afişi takılmıştır? Şimdi arkadaşlar bu reklam afişlerini görüyorsunuz değil mi? İkisinin ortak geldiklerinde, ortak noktada buluştuklarında bir tane afiş buluyoruz. Yani şöyle diyebiliriz. İkisi için ortak mesafe noktası bulmamız gerekiyor. En küçük ortak katını bulmamız gerekiyor ki yan yana getirelim. Zaten olayı bulduk, bitti aslında ama yine bir okuyalım. Diyor ki doğrusal bir yolun sol tarafında 60 metrelik aralıklarla telefon direği, sağ tarafında da 80 metrelik aralıklarla elektrik direği bulunmaktadır. Bu yolun başında ve sonunda her iki direğin de bulunduğu biliniyor. Yolun karşılıklı iki tarafında direk bulunan kısımlara görseldeki reklam afişleri de takılmıştır. Peki şimdi baktığımızda arkadaşlar burada birer tane olduğu için şurada bir tane var. Şu bir taneyi cebe koyacağız. Peki diğerleri için konuşuyoruz. Diğerleri için konuştuğumuzda ikisinin ortak katı olan bir ekok almamız gerekiyor. Yani zaten burada bir parça vermiş, bir bütün istediği için ekok gelecek aklımıza. O zaman diyorum ki ben 80 ve 60'ın ekokunu almak istiyorum. Şu şekilde çevirdim. Aşağı iniyorum, direkt 10'a bölüyorum. Neden direkt 10'a bölüyorum? Çünkü bu sıfırları götürebilirim.
Ekok aldığım için sıkıntı yok. EBOB da al. Sıkıntı yok. Sonra o onu zaten parçalayabilirsin. Bu aslında işin kolay yolu arkadaşlar. Yoksa öbür türlü 2'ye böleceksin. Sonra 5'e böleceksin falan, boş ver. Direkt 10'a böldük, sıfırları götürdük. Sonra 2'ye bölüyorum. Burası 3 oldu. Burası 4 oldu. Sonra 2'ye bölüyorum. Burası 2 oldu. Burası 3 oldu. Yani bu illa 2 sıralamasıyla başlayacak diye bir şey yok. Ortak bölünüyorsa veya bölünüyorsa hiç sıkıntı yok. Sonra 2'ye böldüm. Burası 1. 3'e böldüm 1. Peki ben bunları ne yapıyorum? Burada bir çarpma işlemi haline getiriyorum. Şu şekilde al böldüm. Diyorum ki 10 çarpı 3 çarpı 8 dedim. Çünkü ben bu iki tane 3 çarparsam, yani 2 çarpı 2 çarpı 2 yaparsam 8 gelecek. Buraya da baktığımızda 30. 30'da 8'i çarparsam arkadaşlar 240 yapacak. Ama bu 240 santimetre. Doğru mu? Pardon, metre, özür dilerim. Metre olacak. Bana ne diyor? 2000 kilometreden az olduğuna göre o zaman ben bunun katlarını almam gerekiyor değil mi? 2900'lerde. Yani 1900'lere falan çıkmam gerekiyor. 2000 kilometreden az olduğu için. Peki ben bunun katlarını alıyorum. Mesela 8. katını aldığımda 0, 32, 16, 19. Yani 1920 metre yapıyor. Bu 2000 kilometreden az mı? Tabii ki az. En fazlasını bulduk mu? Tabii ki bulduk. 9 katını alırsam 2000 kilometreden 2000'den büyük bir sayı olacak o yüzden. Bakın arkadaşlar 8 tane buldum. Bir de burada bir tane cepte vardı. 9 tane. O zaman cevap bol olacaktır. Var mı sıkıntı? Yoktur efendim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi EBOB ve EKOK'larla ilgili sorular çözdük. Bol bol soru çözdük. 7 tane sorumuz vardı. Çözdük. İnşallah EBOB ve EKOK kısmını anlamışsınızdır. Bundan sonraki süreçte zaten yeni nesil soru çözüm kısmına da gireceğiz. Yani bildiğin çarpanlar ve katlarla ilgili bildiğin map tadında sorular çözeceğiz. Hiç merak etmeyin. Şimdi kendinize çok iyi bakın. Sizleri çok seviyoruz. Kalplerimiz sizlerle efendim. Allah'a emanet olun efendim. Görüşürüz efendim.